Hepinize merhaba arkadaşlar. bir Mart Çarşamba günün öne çıkan önemli gelişmeleriyle tekrar birlikteyiz. Yine videolarıma gösterdiğiniz ilgi ve bana destekleriniz için çok çok teşekkür ederim. O beğen tuşuna giden parmaklarınız dert görmesin. Değerli arkadaşlar, global çapta A B D dolar endeksi, yine Avrupa'dan gelen enflasyon rakamları, Amerika'dan gelen imalat sanayi tarafındaki veriler bugün piyasa üzerinde etkili. Öbür tarafta içeride ise özellikle siyaset sahnesinde önemli bir ısınma söz konusu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan seçim tarihi telaffuzu geldi. Yine öbür tarafta Millet İttifakı'nın adayı gittikçe netlik kazanıyor. Bunun Türkiye ekonomisine etkilerini, dolar T L etkilerini, borsa etkilerini konuşacağız. Tekrar hoş geldiniz. Evet, öncelikle arkadaşlar baktığımızda dünya ölçeğinde Çin'de son on yıldır ciddi bir büyüme var ve Çin'de parasal genişlemenin etkisi ve Covid baskılarının kalkması ile beraber ekonomi yeniden ısınmaya başladı. Ve bugün itibariyle Çin'den gelen pozitif veriler sonrası, büyüme verileri sonrası tekrar Asya borsalarında ve Avrupa borsalarında yükseliş gördük. Öbür tarafta Euro dolar ve sterlin dolar paritesinde e, yine dolara karşın bir yükseliş olduğunu gözlemliyoruz. Emtialara baktığımızda yıllık bazda emtialar tarafında ciddi düşüşler olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ve tabii olarak bunun enflasyona da etkisi olacak. Şimdi enflasyonun önümüzdeki süreçte tekrar canlanacağını, hortlayacağını söyleyenler var, düşünenler var. Burada enflasyonun yükselmesinde özellikle Covid ile beraber bozulan tedarik zinciri, artan emtia fiyatları, artan enerji fiyatları ve akabinde özellikle artan işçilik maliyetleri etkili olmuştu. Burada kısmi olarak işçi maliyetleri e, yüksek ama buradaki yükseliş de bir şekilde durdu ama öbür tarafta hem enerji fiyatları hem de emtia fiyatlarında ciddi anlamda düşüşler olduğunu görüyoruz ve bu düşüşler biraz daha devam edecek. Bu yönüyle de enflasyonun tekrar hortlama, yani tekrar daha önceki seviyelere çıkma olasılığı oldukça güç. Ben bundan dolayı genel anlamda işte faizleri hızlı bir şekilde artıran Avrupa Merkez Bankası E C B ve Amerika Merkez Bankası Fed'in yılın ortasından sonra artık frene basacağı ve yılın sonlarında olmazsa iki bin yirmi dört yılının ilk çeyreğinde bir faiz indirimine gidebilir. Elbette piyasalar bunu erkenden fiyatlar. Şimdi bu ölçekte dolar endeksine hemen bakalım. Dolar endeksi şurada yükselen trend vardı. Bu trendi aşağı doğru kırdı. Burada arkadaşlar yüz dört altmış dokuz seviyesi var. Buranın altında bulunuyor. yüz dört altmış dokuz seviyesi üzerine çıkarsa yeniden yüz beş altmış ikiye kadar yükselebilir. F E D toplantısı Mart'ın son haftasında yirmi üç Mart tarihinde. Bu yönüyle de baktığımızda F E D toplantısına kadar burada arkadaşlar yüz dört altmış iki yüz beş altmış iki arasında yani bir puanlık bir fark izleyebilir. Daha fazla yukarı gideceğini düşünmüyorum bu ölçekte gelen veriler ölçeğinde. Özellikle dün A B D tarafından gelen tüketici güven endeksi beklentinin altında geldi. Bu durumda enflasyon için oldukça pozitif bir olgu. Mart ayı sonlarında hem F E D toplantısı var hem de Avrupa Merkez Bankası'nın toplantıları var. Burada Goldman Sachs E C B için, yani Avrupa Merkez Bankası için hem Mart'ta hem de Mayıs'ta elli baz puan faizlik bir artırım bekliyor. Ben de bunu bekliyorum ama bu arkadaşlar Haziran ayında yirmi beşe iner. Sonraki toplantıda ise artık E C B de faiz artırımını sona erdirecektir. Şubat ayı özellikle piyasalar için çok kötü geçti. Burada özellikle Amerika'dan gelen enflasyon verileri ve istihdam verileri moralleri bozmuştu. Burada genel itibariyle bir elli baz faiz beklentisi vardı Mart toplantısı için. Burada baktığımızda arkadaşlar hali hazırda yirmi beş baz faiz artırım ihtimali F E D faiz tahmin aracında yüzde yetmiş dört seviyesinde, elli baz ise yüzde yirmi altı seviyesinde bulunuyor. Yani Mart ayında F E D çok büyük olasılıkla yirmi beş baz faiz artırımı yapacak. Evet, içeride özellikle seçim atmosferine girildi. İşte depremin yıkıcı etkisi sonrası bir seçime gidiyoruz ve Cumhurbaşkanı Erdoğan çok önemli bir açıklama yaptı. on dört Mayıs'ta bu millet gereğini yapacak şeklinde bir açıklama yaptı. Yani seçim tarihini daha önce on dört Mayıs olarak ifade etmişlerdi. Tekrar on dört Mayıs tarihi gündeme geldi. Bu arada Millet İttifakı da henüz adayını belirlemiş değil ama on Mart itibariyle aday belirlenmiş olacak. Burada arkadaşlar kulislerde Kemal Kılıçdaroğlu, Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'nun ismi geçiyor ama Kılıçdaroğlu büyük olasılıkla altılı masanın adayı olacak. İYİ Parti yöneticilerinin Kılıçdaroğlu ismine sıcak bakmadığını biliyoruz ama bu ölçekte şöyle bir durum var. İYİ Parti Genel Başkanı Akşener için de güçlü yardımcılık formülü tartışılıyor ve bu yönüyle de Kılıçdaroğlu'nun ismi üzerinde büyük bir uzlaşma sağlanmış durumda. İşte seçim sonrası oluşacak yeni bir yönetim tarzı burada ekonomik tabloları değiştirebilir arkadaşlar. Peki bu durum borsa ve dolar T L'yi nasıl etkiler diye baktığımızda öyle hemen dolar T L'de işte dışarıdan çok güçlü bir para gelecek ve dolar bu seviyelerde kalacak ya da yükselmeyecek olasılığı oldukça güçsüz. Seçim sonrası yeni bir iktidar oluşsa dahi arkadaşlar doların yirmi altı yirmi sekiz bandına geleceğini düşünüyorum. Ancak mevcut iktidar seçilirse ve aynı politikalara devam ederse dolar T L kuru yirmi sekizin üzerine çıkar. Borsa tarafında ise yabancı payı hali hazırda yüzde otuz seviyesinin altına inmiş durumda. Herhangi bir iktidar değişimi durumunda yabancı sermayenin Türkiye borsasındaki şirketlere ilgisi artabilir. Bu durum borsayı destekleyebilir. Bu yönüyle stratejinizi belirlerken hangi yapının iktidar olacağını hesaba katmanız gerekiyor. Borsaya baktığımızda borsada arkadaşlar burada şu düşen trend oldukça önemli. Eğer bu düşen trend aşılırsa tekrar beş bin yedi yüz altı bin iki yüz seviyesi denenebilir. Ama bu trend kırılmazsa yeniden borsa arkadaşlar beş binli seviyelere geri çekilebilir. beş binde kritik bir seviye, beş binin kırılmasıyla yeniden dört bin beş yüzün altına Borsa İstanbul gerileyebilir. Bu yönüyle de bu beş bin üç yüz artık önemli bir kritik eşik olmuş durumda. Şu trendi takip etmemiz gerekiyor önümüzdeki dönemde. Piyasalara bakarken mutlaka dolar endeksine, A B D on yıllık tahvil faizlerine, yine korku endeksi dediğimiz V I X endeksine, volatil endekse ve petrol fiyatlarına mutlaka bakmanız gerekiyor. Ee, özellikle günlük işlem yapıyorsanız bu fiyatlar oldukça arkadaşlar piyasalar üzerinde belirleyici, yani ilk bakacağımız veriler bunlar. Şöyle toplu şekilde baktığımızda bir tarafta dolar endeksi yükseldi, yine A B D on yıllık tahvil faizleri yükseldi. Korku endeksi bir miktar yükseldi ve burada altın ve gümüşe satışlar geldi. Dolar endeksi yüz beş altmış ikinin altında kalırsa yüz üç kırk seviyesi var. Eğer burayı kırarsak, yüz üç kırkı aşağı kırarsak piyasalara, özellikle altın, gümüş, kripto paralara ve A B D borsalarına güzel alımlar gelecektir. A B D on yıllık tahvil faizlerinde yeniden dörtlü seviyelere dayandık. Bu dört kritik bir nokta. Bu seviyenin aşılması iyi olmayacak ama buradan dönerse arkadaşlar yeniden piyasalar bir güç kazanacak. Öbür tarafta A B D borsalarında düşüşün, e, kısmi olarak devam ettiğini görüyoruz. Burada ciddi bir toparlanma söz konusu değil. E, hemen Nasdaq'a bakıyoruz arkadaşlar. Nasdaq'ta on iki bin, e, kritik eşiğimiz var. Bu on iki bin kritik eşiğinin üzerinde kalması kripto para ekosistemi açısından oldukça önemli. Bu yönüyle de Nasdaq'a dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer burayı kırarsak bu günlük grafik ve şu sarı çizgi arkadaşlar bizim elli günlük hareketli ortalamamız, o da on bir bin yedi yüz seviyesi üzerinde kalmamız gerekiyor. on bir bin yedi yüzü kaybeden Nasdaq tekrar on bin altı yüz seksenli seviyelere gerileyebilir. Dolar T L'de yeni bir durum yok. Şöyle preslenmiş bir şekilde duruyor. Bu yönüyle de arkadaşlar bir tehdit unsuru oluşturuyor. Yani bir tarafta borsa belli bir seviyede tutulmak isteniyor, yükseltilmek isteniyor. Öbür tarafta da doların yukarı çıkmaması isteniyor. İşte en azından seçime kadar ekonomi yönetiminin en önemli iki argümanı bu. Bunları korumak istiyor. Seçime kadar bunlar korunacak gibi görünüyor ama seçim sonrası piyasalarda ciddi dalgalanmalar göreceğiz. A B D dolar endeksi gevşeyince euro dolar tarafında yukarı yönlü bir hareket var. Burada mavi yirmi bir günlük hareketli ortalama olan bir sıfır altı doksan altı seviyesi direnç bölgemiz ki gelmiş bugün buraya dayanmış. Buradan bir dönüş olduğunu görüyoruz. Bu seviye yukarı doğru aşıldıktan sonra bir sıfır yedi seksen altı bölgesi var. Bu bölge aşılırsa euro dolar tarafında yukarı yönlü hareket devam eder ve bir on bir seksen dört seviyesi hedef tahtasına girer. Euro T L tarafında da tabii burada euro dolar paritesinin yükselmesiyle yeniden yirmi on ikili seviyelere geldik ve burada on dokuz seksenli seviyelere kadar bir gevşeme gördük. Bu yönüyle daha önce de konuşmuştuk. Özellikle Euro T L alım fırsat bölgesine geldi. Sterlin dolar paritesinde ise şuradaki trend önemli bir destek bölgesi. Burada bir on dokuz kırk altı seviyesi desteğini takip etmemiz gerekiyor. Yukarıda ise şu düşen trendi takip edelim. Burada da bir yirmi bir seviyesi yukarı doğru aşıldıktan sonra daha önceki seviye olan bir yirmi dörtlü seviyelere doğru atak görebiliriz. Dolar endeksi yüz beş altmış iki seviyesini yukarı doğru aşmadıkça şu an itibariyle hem euro hem de sterlin avantajlı görünüyor. Dolar endeksindeki gevşeme sonrası ons altın, ons gümüş ve ons platinde güzel tepki hareketleri geldi ve baktığımızda arkadaşlar burada bir dönüş olduğunu görüyoruz. Altın Ocak ayında bin dokuz yüz elli sekiz seviyesini görmüştü. Buradan arkadaşlar bin sekiz yüz dolar seviyesine yaklaştı. Bu bölgenin ons altın için önemli bir destek işlevi gördüğünü ve buranın değerlendirilmesi gerektiğini konuştuk. Burada arkadaşlar bin sekiz yüz üzerinde kaldıkça ilk hedefimiz bin sekiz yüz yetmiş sekiz seviyesi. Bu seviye artık aşıldıktan sonra yılın ortasında arkadaşlar iki bin ila iki bin iki yüz dolar arasına bandına yerleşebiliriz. Elbette bu gram altını da olumlu etkileyecek. Gram altın tarafında ise bin yüzlü seviyelere geldik ve hakikaten burada ciddi bir alım fırsatıydı. Hatta bin doksan dörtlü seviyelere geldik. Benim tezlerime göre hem gram altın hem gram gümüş bu fiyatlarda arkadaşlar yüzde elli indirimli. Neden mi? Bir tarafta ons altın baskılanıyor, olması gereken seviyede değil, iki yıl önceki seviyelerinde seyrediyor. Hatta Amerika'da ve dünyada ciddi bir enflasyon oluşmasına rağmen bu altın ve gümüşe yansımış değil.
Bir tarafta ons, öbür tarafta ise arkadaşlar gram altın. Gram altının iki bacağı var. Bir ons altın bacağı, bir de dolar T L bacağı. Dolar T L'ye baktığımızda dolar T L de baskılanıyor burada. on dokuzlu seviyelerin altında tutuluyor. Mevcut enflasyona, cari açığa, dış ticaret açığına ve Merkez Bankası'nın rezervlerine, parasal genişleme yönüne baktığımızda dolar T L'nin bulunması gereken seviye yirmi sekizli seviyeler. Bu yönüyle arkadaşlar gram altında, gram gümüşte yüzde elli indirimli ve bu fiyatlar tabela fiyatıdır. Gerçeği yansıtmıyor. Hesabımızı buna göre yapmamız gerekiyor. Yılın ortasında hem ons altındaki artış, hem ons gümüşteki artış, hem dolar T L'deki artış, yılın ortasında bu fiyatları bulmak oldukça güç olacak. Ons gümüşte yirmi elli bir seviyesinin altına hafif bir iğne attı. Burada da bir toparlanma olduğunu görüyoruz. Burada yirmi bir kırk üç ilk direnç bölgemiz. Burayı aşarsak hızlı bir şekilde, daha önce de burayı aştıktan sonra güzel bir yükseliş görmüştük. Bu bölge aşıldıktan sonra gümüşte artış hızı daha da artacak. Gram gümüşte de kanal alt band seviyesine kadar gelmiştik. Burada da bunun için de ciddi bir alım fırsatı olduğunu konuştuk. Bu bölgede on iki ellili seviyelerdi. Halen hem altın hem gümüş önemli alım fırsat bölgelerinde bulunuyor. Tabi burada yatırımcılar kendini enflasyondan korumak için altın almak istiyor, gümüş almak istiyor ya da dolar almak istiyor. Bankalara gittiğinde yüzde beşe bulan arkadaşlar bir makas farkı bulunuyor. Dolarda da otuz kuruşa varan ciddi anlamda farklar bulunuyor. İşte biz buna mahkum değiliz. Ben bunun için arkadaşlar Bitlo'yu kullanıyorum. Bitlo'nun sitesine gittiğimizde burada emtia bölümüne tıkladığımızda hem gram altın hem de gram gümüş bulunuyor arkadaşlar. Burada gram altın alış satış fiyatına baktığımızda bin yüz otuz alış, bin yüz otuz üç satış arkadaşlar. Bitlo üzerinde U S D T Tether yani dijital dolarda alabiliyorsunuz. Burada da arkadaşlar makas aralıkları oldukça düşük. Burada arkadaşlar sosyal kısmı var. Sosyal kısmına tıkladığımızda burada popüler portföyler bulunuyor. Popüler portföylere tıkladığınızda gördüğünüz gibi Tuna Kaya'nın portföyü aylık bazda yüzde altmış iki kazanmış durumda. Burada hem emtialar hem de kripto paralardaki sepetim yüzde altmış iki kazanmış durumda. Videonun altında referans linki veriyorum. Bu linkle kayıt olduğunuzda benim portföyü görebiliyorsunuz ve aynı portföyü sizler de satın alabiliyorsunuz ve ben bu portföyü uzun dönem açısından yaptım. Bunun da bilgisini vermek istiyorum. Petrol dar bir banta sıkıştı ve şuradaki trend ve şuradaki Düşen trend altında arkadaşlar hareketini devam ettiriyor. Burada bir sıkışma söz konusu. Sıkışmanın yukarı doğru kırılması ile beraber kanal üst bandı olan doksanlı seviyelere bir hareket olur ama buradaki genel anlamdaki kanalı yukarı doğru aşması oldukça önümüzdeki süreç açısından güç. Ama burada arkadaşlar seksen bir otuz seviyesi aşağı doğru kırıldıktan sonra petrolde yetmiş beş dolar seviyesine doğru bir geri çekilme görebiliriz. Kripto para ekosistemi hali hazırda bir nokta sıfır dört trilyon dolar üzerinde bulunuyor. bir trilyon psikolojik desteğinin üzerinde, bir trilyon dolar üzerinde kaldıkça kısa vade açısından arkadaşlar bir nokta on altı trilyon dolar seviyesi hedef olacaktır. Binance'ın stabil coin'i olan Boost A B D baskısından sonra altı milyar dolarlık çıkışla karşılaştı. Yatırımcılar Boost'tan çıkmaya devam ediyor. Bu yönüyle sizler de riskini azaltmak adına paranızı farklı borsalarda arkadaşlar değerlendirebilirsiniz. İşte ben burada BitLo'yu kullanıyorum. Yine aynı zamanda arkadaşlar O K X'i kullanıyorum. E, BitLo yerli bir borsa, O K X ise yine global bir borsa ve dünya borsaları arasında ikinci ya da üçüncü sırada yer alıyor. Bu yönüyle de arkadaşlar hem çok sayıda kripto para var O K X'te, öbür tarafta ise işlem komisyonları çok düşük ve yeni tokenlar listeliyor ve kampanyaları oluyor. Bu yönüyle de O K X, e, benim kullandığım diğer borsalar arasında, güvendiğim borsalar arasında öyle çok farklı kredi mredi vesaire işlerine bulaşmıyor. Temel işi burada arkadaşlar ticaret yapmak. E, tabii ki tek kullandığım borsa değil, sizler de çeşitlendirmek adına bu borsayı kullanabilirsiniz. Şubat ayı hem geleneksel piyasalar açısından hem de kripto para piyasası açısından iyi geçmedi ama geleneksel piyasalarda bunun etkileri daha çok oldu. Kripto para ekosisteminde öyle çok büyük düşüşler görmedik arkadaşlar. En azından Bitcoin ve Ethereum bazında baktığımızda burada Bitcoin yirmi beş bin dolar seviyesinden döndü ve oradan arkadaşlar yirmi iki bin yedi yüz elli dolarlı seviyelerde kendine destek buldu. Burada elli günlük hareketli ortalama yirmi iki bin altı yüz ve onun da altında yirmi iki bin dört yüz önemli destek bölgelerimiz. Yani Bitcoin şuradaki yeşil bandın içine girdiğinde yirmi iki bin dört yüz seviyelere geldiğinde önemli bir alım fırsat bölgesine gelmiş anlamına geliyor. Bitcoin'de yirmi beş bin üzerinde günlük kapanış görürsek hedefimiz yirmi dokuz bin seviyesi olacaktır arkadaşlar. Ethereum'a baktığımızda bin beş yüz elli yedi seviyesi ilk destek bölgesi. bin beş yüz ila bin dört yüz yirmi iki arasına gelirse Ethereum'da alım fırsatı anlamına geliyor. Yukarıda ise bin yedi yüz seviyesi üzerinde günlük kapanış gelirse hedef iki bin seviyesi olacaktır. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bana destek olmak için videoyu beğenebilirsiniz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.